Sokakta tamire devam. Değerli arkadaşlar, 1,5 yıl uğraşımızın sonunda aracımızın rolanti sorununu çözmüş bulunuyoruz. Şu anda aracın üzerinde çalıştırıp rolantinin dalgalandığını hepinize göstermek istiyorum. Şimdi aracımız şu an benzinde. Aracımızı çalıştırıyoruz. Evet, aracımızı çalıştırdık. Araç benzinde. Gaz veriyorum. Bıraktım gazı. Rolantimiz böyle duruyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Ve aracımı ben bir gün benzinde kullandım, işe gidip gelmekte herhangi bir dalgalanma olmadı. Şimdi aracımızı gaza alalım. Aracımızı gaza aldık. Bakın. Aynen yerine geliyor. Herhangi bir problem yok. Ve bunun nasıl yapıldığını da bundan sonraki videoda anlatacağım size. Tekrar benzini alalım. Şu anda aracımız benzinde. Herhangi bir problem yok. Hayırlı çalışmalar diliyorum.